Motorlu taşıtlarda zorunlu olan trafik sigortası, vatandaşın maddi manevi olası kayıplarını önlemeye çalışıyor. Kasko da bu kayıpları daha kapsayıcı bir şekilde ele alıyor. İhtiyari mali sorumluluk sigortası ise, yani halk arasında İ M M olarak bilinen poliçe türü, olası büyük kazaların masrafından koruyor. Olcay Güneykaya detayları Line T V'ye anlattı.
Trafik sigortası müşterinin aracı için satın almış olduğu bir poliçedir. İkinci veya üçüncü şahıslara vermiş olduğu zararları karşılar. Kasko poliçesi müşterinin aracı için almış olduğu bir poliçedir. Aracıyla ilgili alkol ve ehliyet sorunu olmadığı sürece tüm riskleri teminat altına alan bir poliçedir. İ M M poliçesi müşterinin eğer kaskosu yok ise trafik sigortasının limitlerini arttırabileceği bir poliçedir. bir milyon ve üzeri sınırsıza kadar giden bir poliçedir. İ M M poliçesinin içinde müşteriye ait hak mahrumiyeti ve değer kaybı teminatı bulunmamaktadır.
Olcay Güneykaya sigorta şirketlerinde çıkan farklı fiyat tarifeleri hakkında da bilgi verdi.
Müşterinin almış olduğu fiyatlar doğrultusunda on beş bin T L ile almış olduğu poliçe, yirmi bin T L ile almış olduğu poliçenin arasında hiçbir prim farkı, hiçbir teminat farkı bulunmamaktadır. Bununla ilgili bazı sigorta şirketlerinde müşteriye verebileceği asistans hizmetleri mevcuttur. Onun haricindeki aradaki rakamdan dolayı, e, üç yüz liranın üstünde ödeyeceği bir rakam yoktur.
Trafik sigortam var, kaskom var. İ M M bedeli de ödüyorum. Bana bir şey olmaz diye düşünmeyin. Lüks bir araca çarptığınızı ve masrafında birkaç milyon T L tuttuğunu düşünün.
Trafik sigortamızı ve kaskomuzu yaptırdık. Artık bana bir şey olmaz diye düşünmeyelim. Sebebi ise kasko poliçesindeki teminatların ve klozların doğru olması. İ M M poliçemizi kaskoya bir milyon T L yaptırdığımızda farklı bir araca çarpıp iki üç milyon civarı bir hasara sebebiyet verdiğimizde kasko poliçemiz var bana bir şey olmaz diyerek düşündüğümüzde yanılmış oluruz. Yaklaşık kasko primine yüzde yirmi yüzde otuz fark ödeyerek İ M M'mizi yüksek ve klozlarımızı doğru aldığımız takdirde müşterimiz gönül rahatlığıyla poliçelerini kullanabilir. on beş bin liralık bir teminatlı kasko aldığımızda İ M M'miz bir milyon diyelim. Bunu on yedi bin, on yedi bin beş yüz civarı hale getirdiğimizde kasko poliçemizi beş milyon İ M M'ye kadar çıkartıp artı teminatlarla kendimizi güvence altına almış olabiliriz.
Trafik sigortanızın üç yüz bin T L, kasko ve İ M M bedelinin de iki milyon liraya kadar kaza hasar kaydı karşılayabildiğini düşünün. Ancak kazaya karıştığınız karşı taraftaki araçta dört milyon lira hasar kaydı olduğunu hesap edin. Sizin kasko ve sigorta şirketiniz iki milyon üç yüz bin liraya kadar karşılama yapabiliyor. Ancak arada kalan bir milyon yedi yüz bin liralık fark sizin cebinizden çıkabilir.
dört milyonluk bir hasarımız var.
Bizim iki milyonluk İ M M poliçemiz artı üç yüz bin T L'lik trafik sigortamız var. dört milyonluk bir onarım olduğu takdirde aradaki bir nokta yedi milyon sigorta şirketi tarafından araç sahibine veya sürücüye rücu edilir. Eğer ki dört milyonluk bir hasarda sigorta şirketi tarafından araç ihaleye sunulup soğutaj bedeli alındığı takdirde aracın aradaki oranlarla birlikte iki milyon altında veya iki milyon üç yüz bin T L'lik bir teminata maruz kaldığı takdirde müşterinin cebinden herhangi bir para çıkmaz.
Soğutaj durumunda hatalı olan tarafın bir ücret ödemeyeceğini belirten Güneykaya, bu durumda da nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattı.
Aracın ağır hasarlı bir şekilde işlem görmesiyle birlikte soğutaj bedeli olarak belirlenen rakamın eksik veya piyasa şartlarına göre az olması durumunda müşteri bununla ilgili mağdur duruma düşebilir. O yüzden kasko poliçesini keserken araç kodundan marka modelini doğru bir şekilde yaptırması gerekir ki soğutaj durumunda da yanlış bir hesaplamayla karşı karşıya kalmasın.